Gerçekten mükemmel. Cennetteyim resmen ya.
Where are you from?
Hey, Turkey.
Turkey! Yeah, welcome.
Türkiye. Benim şu kameram denizin içine düştü. Günaydın. Şimdi uyandık. Tura katıldım burada. Bunu yapmazsanız olmuyor. O yüzden yapmak gerek. Burada El Nido turları A, B, C, D diye ayrılmış durumda. En popüleri ve en güzeli A diyorlar. Tur A. O yüzden ben de bunu tercih ettim. Yaklaşık bin altı yüz pesoya denk geldi. O da dokuz yüz falan yapıyor. Böyle dokuz yüz liraya falan denk geliyor. bin liraya. Bence gayet güzel ve uygun. O yüzden ya bayağı bir yer göreceğim. Size de göstermek istiyorum. Şimdi burada hep birlikte bekliyoruz. Hala bizi almalarını. Ya bununla gideceğiz. Yani botlar ya böyle ya da bu şekilde oluyor. O yüzden bir bakacağız. Bu tur için gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yer. O yüzden göstermek istiyorum. Phi Phi'ye gitmiştim. Daha önce videolarımı bilen bilir. Ee, izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ediyorum. Phi Phi'nin aynısı bir yere gideceğiz. O yüzden he-, heyecanlıyım tekrar o anı yaşamak için. Hava biraz kötü. Yani kötü değil de bulutlu. Daha iyi. Orada bakacağız artık.
Okay, I'm gonna ask first here. Where you from?
I'm from Iceland.
Iceland! Yeah, welcome here in Philippines, huh? Yeah. Where you from?
Hey! Turkey!
Turkey! Yeah, welcome.
Türkiye!
And you?
Spain.
Spain, Buenos Dias, Paquito Diaz.
Buenos días, Paquito.
Argentina. Argentina, welcome.
Woo! Birazdan tura başlayacağız. Şu an tanışma şeyleri falan olacak.
What you feel?
İnsanlar tanışıyor.
Belgium, the chocolate country? Or the uh,
Ülkelerini falan soruyor şu an adam.
Okay, so welcome here in our first stop. So this is called Big Lagoon.
Un poco lleno de gente, ¿no?
So you know why why called Big Lagoon?
Because it's big.
Yeah, because it's big. So the activity there, uh, the activity here, it's only kayaking. three hundred to four hundred.
Internet.
Look at the, the voucher. three hundred to five hundred. That's, that's the three hundred if you are solo.
It says three hundred.
Hey, three hundred.
Yeah.
Yes. Okay, I show you and I will explain to you.
Şu kayalığın dibindeyiz ve ben çok korkuyorum. Şimdi <laughs>
Somos un poco patosos nosotros, pa' esto.
kayak yapalım dedik.
Que somos un poco patosos pa' esto.
İlk defa şöyle bir şeye biniyorum ve tırsmıyorum değil.
De juguete.
Arkadaşlar çok kullanmayı bilmiyor sağ olsunlar. Ama şuranın güzelliği beni mahvetti. Çok güzel.
Suyun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Cennetteyim sanki. Oh, too much clean. Aşık oldum buraya ya. Çok güzel. <laughs> Carlos!
It's nice, Sere.
Yeah, exactly.
Mo, mo, moto.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Aşık oldum. Carlos! <laughs>
Carlos.
Gerçekten mükemmel. Cennetteyim resmen ya. Harika bir yer. Cennetteyim. <laughs> No. <laughs>
Yeah.
No.
You're gonna think you're gonna die and drown here in the Philippines.
Hayır. Düşmeyeceğim. Sen, sen de gelmeyeceğim. Crazy Carlos. Şimdi suyun altına dalma vakti. Hop. Burada burada balıklar varmış. İşte kaplumbağa varmış büyük. Ve timsah da olabilirmiş. Ama ama diyor ki korkmayın. Ee, sizi yemez çünkü vejetaryen. Bunlarla yüzmek ne kadar rahatmış. Mis gibi.
Come here, come. There's more stuff here and colorful fish.
Why? Why you doing it? Why is that? What is this? Oh my god. You're a bad person.
Uh, I, I tie you to the rock.
Bana ip bağlamış alttan. Hareket edemiyorum ya. <laughs> Oy. Şu halime bakın ya. Çok komik değil mi bu, bu gözlük? Ay, su havası girdi. Come, jump.
Take a video. Ready?
Yeah. Woo!
What? Where?
Yeah. Deep.
Okay.
One, two, three. <laughs> Evet, burası da bitti. Size olabildiğince deniz altını göstermeye çalıştım ama çok bir şey yoktu. İşte kaplumbağalar var falan dediler ama hiçbiri yoktu bence. Yani ben göremedim hiç değilse. Ee, şimdi başka bir yere doğru gideceğiz.
All right, sir, ma'am. So everybody hungry.
Yeah.
All right, so we're going to our next stop.
<laughs> Yemek vakti sonunda. Acı. Evet. Yemek yemeye buraya geldik. Biraz zor çıktım denizden ama Başardım. Evet, burası yemek yeme alanımız. Herkes yemek yiyor. Ve burada satış yapıyorlar. Deniz de çok güzel görünüyor. Gerçekten bayıldım. Yani şu an tur genel olarak güzel gidiyor. Ama bilmiyorum. Bakacağız. Yemekler güzelse tam puanımı veririm. En sevdiğim şu kayalıklar ya. Şu denizin rengine hastayım. Günün sonunda hangisini beğendiğinizi bana mutlaka yazın. Sizin için o kadar uğraşıyorum burada. Lütfen. Evet, hepimiz bunun etrafında yemeye çalışacağız yemek. Bakalım nasıl olacak.
Ara.
Şimdi buradan atlayacağım. Hadi bakalım. Ay. Burada bir lagün var. Ama oraya gidemedim. Hatta yardım istedim. O kadar dalgalı ki mahvoldum ya, bayılacaktım. Bir sürü su yuttum. Cidden eğer çok iyi bilmiyorsanız buraya inmeyin sakın. Bizim denizler gibi değil yani. Burada bir saat kalacakmışız. O tarafa gitmeyin diyor.
Oo. Atras na to.
Eğer yüzecekseniz buraya gelin.
Kap, atras mo kap, kap, atras mo kap.
Eğer yüzecekseniz buraya gidin. Burada bir şeyler yapın diyor. Son noktamıza da gelmiş bulunmaktayız. Bir önceki yer benim için gerçekten inanılmazdı. Konuşamadım bile yani o kadar. Çok kötü şeyler oldu. Benim şu kameram suyun, denizin içine düştü. Herkese söyledim, düştü, benim kameram düştü, alır mısınız falan diye. Onlar da işte e, bir kız vardı, daldı içi, içeri. Almaya çalıştı kamerayı falan. Neyse ki bulduk. Yoksa bütün görüntüler gidiyordu. Ben yüzemedim orada. Çok dalgalıydı. Mahvoldum. E, turda çalışan bir çocuğa söyledim. Senle yüzebilir miyim diye. O da tamam gel dedi. İşte beni tekneye çıkartır mısın falan dedim. Neyse ki aldı götürdü. Yani gerçekten bunu başta söylemiyorlar. Tura geldikten sonra söylüyorlar. Hani yüzme bilmeyen İşte gelmesin gibi falan. Ben de dedim başa çıkarım herhalde. Ama çıkamadım maalesef. Neyse ki şu an iyiyim. Şöyle. Eee kokonat ağaçlarının içinde. Buranın adı Seven Commando Beach ve kokonat ağaçlarının içinde şu an oturuyorum mis gibi. Burası son yermiş. Göz açıp kapanıncaya kadar tur bitti. Şu an saat üç. Büyük ihtimal dört beş gibi döneriz. Burası bayağı kalabalık. Bir sürü tekne geliyor. Ve inanılmaz sıcak ve rüzgar var. <laughs> Daha iyi anlatamazdım herhalde. Ama çok güzel. Bence burada iki saat kalmalıyız ya. Çok güzel bir yer. Buraya da yakında bir mekan yapacaklar herhalde. Şimdiden yatakları falan koymuşlar. Orada görüyorum. Bir de başka bir yer daha var o tarafta. İnsanlar burada konaklıyor herhalde. Şuradan nasıl göründüğüne bir bakın ya. Şunların güzelliği anlatılmaz, yaşanır yani. <laughs> Good morning. Let's go.
Where?
Evet, buradan da gitme vakti geldi. Çağırdılar artık. Başka da gidecek bir yerimiz yok herhalde ya. Bu kadardı. Bir bakalım.
Mario. Seventeen, okay, you will talk uh, Orthodox.
Elveda güzel ada. Ve tur burada biter. Güzeldi ya, beğendim. Yani erken gelmeseydik daha iyiydi de. Saat kaç? Saat üç buçuğa geliyor. Biraz da orada kalabilirdik mesela. Yine de güzel geçti. Bu turdan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıldı? <laughs> Neredeyse ölecektim. Buna puanınız kaç?
We have a tip box here.
Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.